Ankara'da mutlaka denemeniz gerekenler. Profesörün konağında gerçek haşhaş kebabı. Bismillah. Ve işte o sade kebap, Urfa kebabı. Türkiye'nin ilk aspavası Akkaya Aspava'da, Aspava'nın doğduğu yerde şöyle güzel bir S S K. Hadi bismillah. Oo. Eğer Ankara'ya geliyorsan buraya uğramadan dönme. Doğuş Simit Fırını'nda meşhur Ankara simidi. Hadi bismillah. Gevrek diyeceğim, bana kızacaksınız ama harbi gevrek gibi olmuş yani, çok güzel. Ankara Kalesi'ne çıkan sokakları mutlaka gezmelisiniz. Özellikle de Atpazarı sokağını mutlaka gezin. UNESCO tarafından koruma altına alınan Ahi Şerefettin Camii'yi mutlaka ziyaret etmelisiniz. Augusto Cafe'de bir Türk kahvesi ve Ankara'nın gün batımı. Ciğerci Apo'da ciğer olmadan Ankara turu olmaz. Hadi bismillah. Ben buranın ciğerine bayılıyorum.